Evet arkadaşlar, öğretmenlerimizden sıkça e, bahsettiği, sıkça sorduğu sorulardan bir tanesi üzerinde duracağız bugün. E, il içinde ve il dışındaki e, tayinlerde mehil müddeti ne kadardır diye öğretmenlerimiz e, sorular soruyor. E, sıkça karşılaştığımız sorulardan bir tanesi. E, Şimdi iller arası özür grubu atama sonucu belirlendikten sonra, mesela tayin istediğiniz sonuç açıklandığı günden itibaren sizin on beş günlük mehil müddetiniz e, başlamaktadır arkadaşlar. Şimdi e, kafa karıştıran birkaç husus var, ondan bahsedeyim ben. Bu il dışı atamalardan bahsediyoruz. İl dışı atama olduktan sonra madde altmış ikiye göre ilk defa veya yeniden veyahut yer değiştirme suretiyle başka yerdeki görevlere atananlar atama emirlerinin kendilerine tebliğ tarihinden itibaren on beş gün içerisinde o yere hareket ederek belli yol süresini izleyen iş günü içinde işe başlamak zorundadırlar. Yukarıda açıkladığımız üzere altı yüz elli yedi sayılı kanuna göre özür grubundan il dışı atanan öğretmenin mehil süresi on beş gündür. Şimdi e, ne demiş arkadaşlar? Yani bunu birçok öğretmenimiz soruyor. E, burada bir kafa karışıklığı var. Diyor ki atama emirlerinin kendilerine tebliğ tarihinden itibaren on beş gün içerisinde, nerede? on beş gün içerisinde o yere hareket ederek belli yol süresini izleyen iş, iş günü içinde işe başlamak zorundadırlar. Şimdi <clears throat> sonuçlar belirlendi. Sisteme girdiniz. Şimdi az önce bahsettiğim şeyden e, yola çıkarak bir örnekte bulunacağım. E, sayfaya baktınız, atandığınızı gördünüz. Şimdi kararnamenizi gönderecek bakanlık. Kararnameniz geldikten sonra e, daha mehil müddetiniz yine başlamıyor arkadaşlar. Kararnameniz geldikten sonra Milli Eğitim'e ne zaman gidersiniz? İlişiğinizi kestiğiniz günden itibaren mehil müddetiniz başlar. Okula gidip ilişiğinizi hangi gün keserseniz o gün itibariyle mehil müddetiniz, on beş günlük mehil müddetiniz başlıyor arkadaşlar. E, peki arka, bazı arkadaşlarımız e, şeyi soruyor. Hocam e, ben atamamı öğrendim. İnternetten baktım. Fakat bir ay sonra e, ilişiğimi kesmeye gideceğim. Böyle bir şey olabilir mi? E, arkadaşlar özel bir durumunuz varsa, eş durumu yapacaksanız e, ancak e, o durumlarda, yani özel durum olanlar, rahatsızlığınız varsa, hastalığınız, raporunuz varsa, eş durum yapacaksanız ancak onlara bu konuda izin veriliyor. Bir ay sonra yapabilirsin diye. Normalde kararnameniz geldikten sonra e, okul müdürlüğünüz, Milli Eğitim zaten size bir tarih belirtir. Şu tarihler arasında e, şeyimizi, ilişiğimizi keselim diye. O yüzden dolayı e, o tarihler arasında ilişiğinizi kesmeniz lazım. İlişiğinizi kestikten sonra e, on beş günlük mehil müddetiniz başlıyor. E, yani arkadaşlar bu şu demek değil, yani benim atamam belli oldu. Ben ilişiğimi e, kafama göre istediğim zaman kesmeye gidebilirim. Öyle değil arkadaşlar. Yani size de yani bir iki haftalık bir e, süre tanırlar muhtemelen. Daha sonrasında da hani Milli Eğitim de arar, okul müdürünüz de arar. E, çünkü oradaki işlerin de bir planlanması, programlanması gerekiyor. Siz gidecekseniz ilişkiniz kesiliyor. Yerinize eş durumu için e, okulunuz açık kalacaksa yeniden o normu Milli Eğitim güncelliyor, tercihleri açıyor onu. Yani bir plan programı var. O yüzden dolayı çok fazla da suistimal etmemek gerekiyor. Zaten dediğim gibi bir iki hafta içerisinde ilişkinizi kesmenizi isterler. Milli Eğitim'den ararlar sizi. Yaz dönemi olduğu için il dışları hani çok da fazla sıkıntı olmuyor. Ama dediğim gibi yine de e, suistimal etmemek lazım. İlişkinizi kestiğiniz andan itibaren on beş günlük mehil müddetiniz var. Peki il içinde nasıl oluyor bu? İl içinde daha fazla bir karışıklık var. Ee, daha e, kafa karıştırıcı bir durum var. Şimdi arkadaşlar il içinde on beş günlük mehil müddetim var mı yok mu diye öğretmenler sürekli idareleriyle tartışıyormuş. Ee, bu konu üzerinde kanuna göre e, nasıl hareket etmeniz gerekiyor ondan bahsedeceğim.
Aynı yerdeki görevlere atananlar atama emirlerinin kendilerine tebliğ gününü izleyen iş günü içinde işe başlamak zorundadırlar. İl içinde yer değiştirenler. Fakat, fakat e, il içi özür grubunda mehil süresinin on beş gün ya da bir gün olduğunun cevabının sağlıklı verilmesi için aynı yerdeki görevlerine atananlar hükmünün açığa kavuşturulması gerekmektedir. Burada bir açıklık var. Bu açıklık toplu sözleşme ile son buldu arkadaşlar. Yani bu harcırah konularında sıkıntılar yaşandı. Ondan sonra da e, bu e, toplu sözleşme ile beraber bir maddeye bağlandı. E, yani kafa karıştıracak bir şey yok aslında. Şöyle söyleyeyim. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarını kapsayan dördüncü dönem toplu sözleşme görüşmelerinde devlet memurları için memuriyet mahalli ve sınırları yeniden belirlendi. Şimdi e, büyük şehir ve e, normal şehirler olarak e, bu güncellendi. Büyük şehirlerde farklı, büyük şehir olmayan yerlerde ise farklı bir yol izleniyor. E, çünkü harcırahınızı da buna göre alıyorsunuz. Hemen şöyle bahsedeyim ben size. Şimdi büyük şehir belediyenin belediyelerinin olduğu illerde il mülki sınırları içinde kalmak kaydıyla memur ve hizmetlinin asıl görevli olduğu veya ikametgahının bulunduğu yerleşim birimlerinin bağlı olduğu ilçe belediye sınırları içinde kalan ve aynı zamanda yerleşim özellikleri bakımından bütünlük arz eden yerler söz konusu ilçe belediye sınırları dışında kalmakla birlikte yerleşim özellikleri bakımından bu yerlerin devamı niteliğindeki yerler. Yani büyükşehir belediyelerinin olduğu illerde mahallelerden merkez ilçeye geliyorsanız, e, mahallelerden ilçeye geliyorsanız, yani köyler kalmadığı için herhangi bir köyden ilçe merkezine geliyorsanız e, mehil müddetiniz yok arkadaşlar. Veya aynı ilçenin içindeki A okulundan B okuluna gidiyorsanız mehil müddetiniz yok arkadaşlar. Aynı gün içerisinde başlamanız gerekmektedir. E, ya da e, büyük şehirdesiniz, merkez ilçeni, ilçenin e, herhangi bir köyünden merkez ilçeye gelmişsiniz. Yani elli kilometrelik köyü de olsa herhangi bir harcırah da alamıyorsunuz. Mehil müddetiniz de yok. Aynı gün içerisinde görevinize başlamanız gerekiyor. Bilginiz olsun.
E, fakat A ilçesinden B ilçesine gidiyorsanız yine on beş günlük mehil müddetiniz var. Yani o konuda bilginiz olsun. Büyük şehir dahi olsa A ilçesinden B ilçesine gidiyorsanız arkadaşlar on beş günlük mehil müddetiniz oluyor. Peki büyük şehir olmayan yerlerde e, ne kastediliyor? Köyden ilçe merkezine gelmişseniz yine on beş günlük mehil müddetiniz oluyor. Harcırah alıyorsunuz. E, A ilçesinden B ilçesine gidiyorsanız büyük şehir değilse yine e, on beş günlük mehil müddetiniz oluyor. Harcırahınız oluyor. E, yani bu şekilde arkadaşlar. Zaten burada da demiş H başka yer. Yukarıda G fıkrasında yazılı memuriyet mahalli dışındaki yerleri ifade eder. Yani bunu yönetmeliğe de açıp kanuna da açıp bakabilirsiniz. G fıkrasında yer alan memuriyet mahalli tanımı aynı yer tanımını kastetmektedir demiş. Bunu dediğim gibi yönetmelikten de bakabilirsiniz. E, mevzuata da bakabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar bir Ocak iki bin on sekiz tarihinden itibaren bu e, güncellendi toplu sözleşme ile ilgili. Yine sorularınız varsa e, sor.